Erzurumlu gençler dünyaca ünlü tablolara yeni bir boyut kazandırdı. Mesela inci küpeli kıza oltu taşı küpe taktırdı. Büyük acılar çeken ünlü ressam Frida Kahlo'ya kadayıf dolması tattırdı. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin tanınmış eserlere yeni yorumu büyük ilgi topladı.
Mona Lisa,
Mona Lisa Erzurum'un cağ kebabını tadıyor.
Kaplumbağa Terbiyecisi,
Osman Hamdi Bey cağ kebabı kesiyor.
İnci Küpeli Kız.
İnci küpeli kız. Gördüğünüz üzere kulağında inci küpe yok. Oltu taş ekledik yine.
Dünyanın en ünlü eserlerine Erzurum ayarı yapıldı. Ortaya kültürel zenginliklerle renklendirilmiş yeni tablolar çıktı.
Burada Pablo Picasso'nun Ağlayan Kadın adlı figürü Erzurum su böreğini yiyor. O su böreğini yedikçe yanındaki Edvard Munch'un Çığlık tablosu da çığlık atarmış gibi.
Raci Alkır Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki resim öğretmeni Yakup Dursun ve öğrencileri son zamanların en ilginç sergisine imza attı.
Amacımız Erzurum yemeklerini bütün dünyaya tanıtmak.
Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği'nden esinlenerek yaptık.
Çektiği acılar ve büyük aşkıyla tanınan Frida Kahlo kadayıf dolması yerken süt döken kadın çay döktü. İnci küpeli kızsa oltu taşı takmıştı.
Süt döken kadını çay döken kadın olarak e, tanımladık. Yazmasının oyasını yaptık, ehramını yaptık. Yanına da Frida Kahlo'yu koyduk, kadayıf dolması pestelimizle.
Sergi ziyaretçilerin büyük ilgisini topladı.